Merhaba. Bugün senin sağladığın kaynakları temel alarak Efendi Erkek Sendromu denen, yani Dr. Robert Glover'ın Mr. Nice Guy kavramıyla ilişkili ilginç bir konuya dalıyoruz. Nedir bu sendrom? Neden konuşmaya değer? Hadi bir bakalım.
Şöyle başlayalım istersen, bu efendi erkek dediğimizde hani genel anlamıyla iyi, nazik bir insanı kastetmiyoruz aslında. Doktor Glover'ın tarif ettiği şey daha çok özellikle kadınların onayını almak için aşırı çaba sarf eden, çatışmadan pek hoşlanmayan, hatta kaçınan ve sınırlarını net çizemeyen bir davranış kalıbı. Kaynakların bunu sendrom diye adlandırması da ilginç tabii.
Hı hı. Kaynaklarda bu durum şey olarak anlatılıyor. Yani kişi kendi isteklerini, düşüncelerini hep ikinci plana atıyor. Sürekli karşı tarafa, özellikle kadına uyumlanma çabası var. Hatta Rollo Tomassi bunu efendi erkeğin cinsel stratejisi diye tanımlamış. Hani sevgi veriyor, para harcıyor, ilgi gösteriyor ama karşı